Sevgili gençler, onuncu sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Ee, daha önceki derslerimizde söylediğimiz gibi onuncu sınıflarımızın beşinci haftasından on birinci haftasına kadar ünitelendirilmiş yıllık planımızdaki konusu Osmanlı Devleti'nin kuruluş devriydi. Biz padişah padişah Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu işliyorduk arkadaşlar. En son Yıldırım Beyazıt zamanından bahsettik ve bir Ankara Savaşı'ndan bahsettik. Peşine yaşanan Fetret devrinden bahsetmiştik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Fetret devrini bitiren ve Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilen birinci Mehmet Çelebi döneminden bahsedeceğiz. birinci Mehmet Çelebi bin dört yüz on üç ve bin dört yüz yirmi bir yıllarında Osmanlı Devleti'nin padişahıdır. Kuruluş dönemi padişahlarımızdan bir tanesidir ve Yıldırım Beyazıt'ın da çocuğudur arkadaşlar. Şimdi unutmayın, e, çıkmış üniversite sınav sorularında da bu vardır. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilen kişi Çelebi Mehmet'tir. Çünkü Ankara Savaşı'ndan sonra dağılan Osmanlı Birliği'ni tekrardan sağlamıştır arkadaşlar. Yani kardeşleri arasındaki mücadelelerden en son galip gelerek devleti toparlamıştır. Devletin ikinci kurucusu olarak kabul edilir ve Mevlana soyu anlamına gelen Çelebi unvanını da kullanmıştır. Çelebi Mehmet diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Mehmet Çelebi yani birinci Mehmet neler yaptı? Özellikle Ankara Savaşı ile beraber ne yazık ki Yıldırım Beyazıt'ın sağlamaya çalıştığı Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştu. Ve Anadolu'daki beylikler teker teker bağımsızlıklarını ilan etmişlerdi arkadaşlar. Ve Fetret devrini bitirdikten sonra Çelebi Mehmet'in yapmış olduğu icraatlardan bir tanesi Saruhan oğulları, peşine Aydın oğulları, peşine Menteşe oğulları beyliklerine son verdi. Yani tekrardan Batı Anadolu topraklarını Osmanlı hakimiyetine kattı ve Karamanoğulları ile mücadele etti. Unutmuyoruz, Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran Türkmen Beyliği Karamanoğulları'ydı. O zaman Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları ve Karamanoğulları'yla Çelebi Mehmet'in mücadele etmesi hangi politikaya hizmettir arkadaşlar? Unutmuyorsunuz, Anadolu Türk Siyasi Birliği'ne hizmettir. Bakın, Osmanlı'da da olsa fark etmiyor, Türkiye Selçuklularında da olsa fark etmiyor. Anadolu'daki Türk beyliklerini kendi topraklarınıza katıp bir birlik kurmaya çalışıyorsanız bu politikanın adı Anadolu Türk Siyasi Birliği'dir diyeceğiz arkadaşlar.
Yine Çelebi Mehmet zamanında Venedik Krallığı'yla ilk deniz savaşımızı yaptık. Savaşın adı Çalıbey Savaşı ki Osmanlı komutanı burada, yani donanma komutanı Çalıbey'dir arkadaşlar. Biz bu savaşı kaybettik. Osmanlı donanması Venedik gibi denizci bir devleti yenecek kadar iyi bir donanmaya sahip değildi. Çünkü bakın biz kara ordusuyla meşhur bir milletiz. Venedik deniz kuvvetleriyle meşhur bir millet arkadaşlar. O yüzden Venedik'i burada yenemiyorsunuz. Fakat Venedik gibi yıllardır denizlerde bir e, denizlerde var olan, güçlenen bir devlete kafa tutacak konuma geliyoruz aslında. Yani biz de denizlerde varız demişizdir. Bu savaşı kaybetmişizdir ama biz de artık donanmada, denizlerde biz de varız mesajını burada Venedik'e vermişizdir arkadaşlar. Bu savaşta Osmanlı Amirali Çalıbey de ne yazık ki şehit düşmüştür. O zaman burada şunu bir ilk olması açısından unutmayacağız. Çalıbey Savaşı birinci Mehmet Çelebi zamanında Venedik'le yapılıyor. Osmanlı'nın yapmış olduğu ilk deniz savaşıdır. Kaybetmişizdir ama yıllardır denizlerde olan bir devlete de kafa tutacak seviyeye gelmişizdir ve denizciliğe de önem vermeye başlamışızdır diyebiliriz arkadaşlar. Birinci Mehmet Çelebi zamanında bir iç isyan olayıyla bizim karşımıza çıkıyor. Hatırlayın, Ankara Savaşı'nı Timur kazanınca e, Anadolu'daki Türkmen beyliklerine tekrardan bağımsızlıklarını vermişti ve Yıldırım Beyazıt'ın o dört tane çocuğuna Anadolu'yu taksim etmişti. Parçalamıştı yani Anadolu'yu. Ve kendisi Semerkant'a doğru giderken de, yani Çin seferine doğru giderken de Yıldırım Beyazıt'ın çocuklarından bir tanesini, yani Mustafa Çelebi'yi yanında esir olarak götürmüştü. Bunu yapmasındaki amaç şuydu arkadaşlar. Yarın bir gün Osmanlı Devleti tekrardan dirilirse, güçlenirse yanında götürdüğüm çocuğu Anadolu'ya salarım. Tekrardan Osmanlı'da bir taht kavgası çıkartarak Osmanlı'nın güçlenmesini engelleyebilirim düşüncesiydi. Yani emniyet sibobu diye yanında aslında Mustafa Çelebi'yi götürdü. Fakat Timur'un vefat etmesiyle bu Mustafa Çelebi serbest kaldı ve Anadolu'ya gelerek abisi birinci Mehmet Çelebi'ye karşı isyan etmiştir. Fakat bu isyan başarısız olacaktır ve Mehmet Ç- Mustafa Çelebi Bizans İmparatorluğu'na sığınacaktır. Bakın arkadaşlar, bizim tarihimizde biz bu isyana Düzmece Mustafa demişizdir. Yani Düzmece Mustafa'dan kastımız aslında şudur. Tamam, Timur giderken Mustafa'yı götürdü. Fakat yıllar sonra gelen Mustafa bu Mustafa değil. Hani Mehmet Çelebi aslında şu mesajı veriyor burada. Hani Sonuçta hani ülke hanedanın ortak malı anlayışı var ya arkadaşlar. Hani e, ülke padişahın ve çocuklarının ortak malıydı. Birinci Murat'la beraber bu değişmişti. Yani o giden çocuğun da saltanatta hak iddia etme hakkı var. Yani diğer Türkmen beylikleri veya işte Osmanlı sınırlarında yaşayan insanlar onun izinden gidip e, Mehmet Çelebi'ye isyan da edebilirler. O yüzden bir düzmece olayı ortaya çıkartılarak insanların Mustafa'ya destek vermesini aslında burada engellemeye çalışarak Mehmet Çelebi otoritesini kurmaya çalışmıştır. Sonuçta Mustafa Çelebi isyan etmiştir. Buna Düzmece Mustafa isyanı denilmiştir. İsyan başarısız olunca Mustafa Çelebi kaçarak Bizans'a sığınmıştır arkadaşlar. Unutmayın, e, Mehmet Çelebi'den sonra ikinci. Murat padişah olunca amcası Mustafa Çelebi Bizans tarafından kışkırtılacak, tekrardan isyan edecektir. Fakat ikinci. Murat zamanında amcası Mustafa Çelebi infaz edilecektir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar dönemin önemli isyanlarından bir tanesi Şeyh Bedrettin isyanı çıkmıştır. Birinci Mehmet Çelebi zamanında. Şimdi bu isyan şu açıdan önemlidir. Osmanlı tarihinde ilk defa toplumsal dini karakter taşıyan bir isyandır arkadaşlar. Bu isyancı Şeyh Bedrettin malın ve toprağın ortak kullanılması gerektiği yönünde fikirler beyan etmiş. Cennet ve cehennemi reddeden düşünceleriyle etrafında müritler toplamaya başlamıştır. Özellikle onun müritlerinden Börklüce ve Torlak Kemal İzmir ile Manisa'da isyan etmişlerdir. Padişah birinci. Mehmet Çelebi'nin Vezir-i Azamı Beyazıt Paşa bu isyanları bastırdı ve isyancıları da idam etti arkadaşlar. Şeyh Bedrettin isyanı bir daha söylüyorum. Test kitaplarında çıkar karşınıza. Osmanlı tarihinde dini, toplumsal nitelikte çıkan ilk isyandır. Her şeyin ortak kullanılması gerektiğini savunur. Fakat yani bin dört yüzlü yıllarda da e, sıradan bir vatandaşla padişahın bir şeyler ortak kullanılması e, birazcık da yanlış olurdu. Yani iki bin yirminin kafasıyla düşünmemek gerekiyor. Olayları tarihte neydi altın kuralımız? Dönemin şartlarına göre o olayı yorumlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bir belgeselle arkadaşlar e, birinci Mehmet Çelebi zamanını e, bitiriyorum. Gençler sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.
Fetret devrinin ardından nihayet tek başına tahta çıkan birinci Mehmet, Osmanlı Devleti'ni ihya etmek için saltanatı boyunca karşılıklı dengeleri ustaca gözeten nazik ve ölçülü bir siyaset takip etti.
Birinci Mehmet bin dört yüz on üçte Edirne'de kabul ettiği Bizans, Sırbistan, Eflak, Mora Despotluğu ve Atina Prensliği gibi tabi devletlerin elçilerine dostluk ve barış sözü vererek iktidarının çatışmadan mümkün olduğunca uzak kalmaya yönelik arzusunu beyan etti. Tahta sağlam şekilde yerleşen birinci Mehmet'in ilk hedefi Osmanlı hakimiyetini yeniden tesis etmeyi istediği Anadolu oldu. bin dört yüz on dörtte Cüneyt Bey'in üzerine yürüyüp Aydın ili topraklarını tekrar bir Osmanlı sancağı haline getirdi. İzmir kuşatması esnasında Menteşe Bey de Osmanlılara tabi olduğu gibi Midilli, Sakız ve Foça'daki Ceneviz kolonilerinin elçileri gelip bağlılıklarını arz ettiler. Daha sonra Teke Bey de tabi oldu. Bu şekilde işlerini yoluna koyan Çelebi Mehmet aynı yıl Bursa'ya gelerek Germiyan ve Candar beyliklerinden takviye alıp Karaman seferine çıktı. Akşehir, Beyşehir ve Seydişehir kasabalarını aldı ve Mehmet Bey'i mağlup etti. Bundan sonra Konya'yı kuşattıysa da mevsimin elverişsizliğinden dolayı Karamanoğlu'yla sulh akdederek döndü. Ancak Mehmet Bey rahat durmayıp Beyşehir ve Seydişehir'e saldırdığından Çelebi Mehmet ikinci defa Karamanoğlu üzerine gitti. Ve Konya Ovası'nda yapılan muharebede Mehmet Bey'i bir kere daha mağlup etti. Yine sulh akdedildi. Mehmet Bey gerektiğinde Osmanlı ordusuna yardım göndermeyi de kabul etti. Mehmet Bey bu vaadini Eflak seferinde yerine getirecekti. Çelebi Sultan Mehmet zamanında Venediklilerle bin dört yüz on altı baharında Gelibolu önlerinde ilk deniz muharebesi vuku buldu. Osmanlı donanması henüz gelişmediğinden mağlup oldu. Venedikliler yirmi yedi Türk gemisini zapt edip götürdüler. Fakat daha sonra yapılan görüşmelerle Venedikliler aldıkları Türk esirlerini iade etmek zorunda kaldılar. Bundan sonra Çelebi Mehmet Anadolu'da kuvvetlenmiş bulunan İsfendiyar Bey ile mücadeleye başlamış ve Sinop'u muhasara etmişti. Çaresiz kalan İsfendiyar Bey Osmanlı Devleti'nin hakimiyetini tanımıştı. Ayrıca Kastamonu, Tosya, Çankırı ve Kalecik'i padişaha vermişti. Buna mütakip Çelebi Mehmet daha önce Osmanlılar'da da bulunan Samsun'un alınmasını istedi. Kale halkı şehri yakarak gemilere binip kaçmıştı. Böylece şehir savaşılmadan ele geçirildi.
Timur'dan sonra Osmanlılar Anadolu'da zayıflamış olmakla beraber Rumeli'de eski kuvvetlerini korumaktaydılar. Anadolu'da üstünlüklerini yeniden kurdular. Çelebi Mehmet devrinin en önemli iç hadisesi Şeyh Bedrettin isyanıdır. Şeyh Bedrettin Musa Çelebi zamanında Edirne'de kazaskerliğe tayin edilmiş ve Çelebi Mehmet'in cülusuna mütakip bin akçe aylık ile İznik'te ikamete mecbur edilmişti. Şeyh Bedrettin Edirne'de ve sonra İznik'te eser yazmakla meşgul olup kendisini ziyarete gelenlere fikirlerini aşılamaya çalışıyordu. Adamlarından Börklüce Mustafa'yı Aydın taraflarında, Torlak Kemal adındaki adamı da daha önce Manisa tarafında faaliyete başlatmıştı. Şeyh Bedrettin, Börklüce Mustafa'nın hareketinin genişlemesi üzerine hacca gitmek bahanesiyle önce Sinop'a, oradan Kefe'ye ve nihayet daha önce tanıştığı Eflak Prensi'nin yanına giderek Şiilerin bulunduğu Deli Orman taraflarına geçti. Şeyh Bedrettin, İslam'a uymayan zararlı fikirler ortaya atıyor, haram olan hususların helal olduğunu ileri sürerek isyan hislerini körüklüyordu. Neticede ilk isyan Karaburun'da başladı ve daha sonra Manisa'da kendini gösterdi. Az zamanda genişledi. Börklüce Mustafa isyanı Amasya valisi Şehzade Murat ile Beyazıt Paşa tarafından kanlı bir şekilde bastırıldı. Börklüce yakalanarak idam edildi. Manisa tarafındaki Torlak Kemal de aynı akıbete uğradı. Şeyh Bedrettin Beyazıt Paşa tarafından yakalanarak Serez'de bulunan padişah huzuruna getirildi. Şeyh'in durumu ulema tarafından tedrik olunduktan sonra ehli sünnete uymayan itikat üzere olmak ve cemiyet nizamını bozmakla suçlu bulunarak Taftazani'nin taleplerinden Herat'la Molla Haydar'ın fetvasıyla Serez pazarında asıldı ve malları varislerine bırakıldı. Şeyh Bedrettin isyanı bastırıldıktan sonra Çelebi Mehmet yeni bir isyan tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Bu tehlike Ankara Meydan Muharebesi'nde babasıyla birlikte Timur'a esir düşüp Semerkant'a götürülen Düzmece Mustafa da denilen kardeşi Mustafa idi. Uzun müddet kendisinden haber alınamayan Mustafa bir müddet sonra geri dönüp Karaman topraklarında kaldıktan sonra Rumeli'ye geçmiş, Osmanlı tahtına oturmak niyetinde olan Mustafa, Eflak Voyvodası'nın ve Niğbolu Sancak Bey'inin yardımlarıyla faaliyete geçip Selanik ve Teselya'da saltanat iddiasıyla adam toplamaya başlamıştı. Fesatın büyümesine mani olmak için Çelebi Mehmet hemen harekete geçti ve ağabeyi Mustafa'nın kuvvetlerini Selanik civarında mağlup etti.
Mustafa Selanik Kalesi'ne sığındı. Çelebi Mehmet ertesi sabah mültecileri istediyse de Selanik valisi imparatorun müsaadesi olmadan teslim edemeyeceğini beyanla özür diledi. Nihayet imparator da Çelebi Mehmet hayatta oldukça bunları salıvermeyeceğini yemin ile taahhüt edince padişah Selanik muhasarasını kaldırdı. Padişah anlaşma gereğince Mustafa için her sene imparatora önemli miktarda akçe ödeyecekti. Mustafa Çelebi vakası bin dört yüz yirmi senesinde vuku bulmuştu. Bu vakayı mütakip Çelebi Mehmet İstanbul'u resmen ziyaret ederek imparator tarafından karşılanmıştı. Avrupa ile ilişkiler. Çelebi Mehmet Anadolu'da Türk birliğini sağlama çalışmaları sürdürürken Hristiyanlarla da dost geçinme politikasını güdüyordu. Osmanlılara tabi olan Eflak Prensi taht mücadelelerinden istifade ile üç yıldır vergiyi kesmişti. Çelebi Mehmet Çandar ve Karaman beyliklerinden yardım alarak Tuna'ya geçip Romanya topraklarına girdi. Macar Eflak ordusunu mağlup edip yeniden Osmanlılara tabi kıldı. Osmanlılar Erdele'de birkaç defa akın düzenlediler. Neticede Macar eyaleti baştan başa çiğnendi. Bu suretle Balkanlarda ve Adriyatik'te Osmanlı nüfusu kuvvetlendirildi. Fetret devrin acı hatıraları Osmanlı siyaset geleneğinde köklü değişikliklere yol açmıştı. Birinci Mehmet, sultanlığın bir kere daha kardeş kavgasıyla karışıklıklar içine düşmesini engellemek ve çocukların esenliği için ölümünden önce oğlu Murat'ı kendi yerine tahta geçirmeyi istiyordu. Öleceğini anlayınca Sadrazam Beyazıt Paşa'ya oğlumuz Murat'ı yerimize geçiriniz dedi. Bize itaat ettiğiniz gibi ona da itaat ediniz. Murat gelmeden ölürsek gizli tutulsun. Korkarız ki asker karışıklık çıkarır. İsteği üzere ölümü saklanır. Şehzade Murat'a haber gönderilmiş fakat henüz gelmemişti. Sadrazam Beyazıt padişahın cenazesini doktorlara mumyalattırdı. Fakat her nasılsa haber sızmıştı. Asker toplanmış bağırıyordu. Padişahımız efendimizi görmek isteriz. Sadrazam Beyazıt Paşa hekimleri çağırdı. Ne yapacaklarını sordu. Hekimler padişahın cenazesini giydirdiler. Karanlıkça bir köşeye oturttular. Arkasına da bir adam gizlediler. Sonra dışarı haber saldılar. Aranızdan üç temsilci seçip içeri gönderin. Efendimiz onlarla görüşecek. Üç subay içeri alındı. Padişahın huzuruna çıkarıldılar. Başları öndeydi. Bir yandan da padişahın arkasına saklanan adam cesedin kollarına dokunup oynatıyordu. Gelenler padişahı sağ zannedip dışarıdakilere de sağ olduğunu söylediler. Kalabalık dağıldı. Şehzade Murat'ın Bursa'ya gelip merasimle tahta çıktığı haberi Edirne'ye gelinceye kadar Çelebi Sultan Mehmet'in öldüğü saklandı. Sonra Şehzade Murat'ın padişah olduğu haberiyle aynı anda Edirnelilere açıklandı. Öldüğü zaman henüz otuz iki yaşındaydı. Padişahın cenazesi Bursa'ya götürülüp Yeşil Türbe'ye defnedildi.